Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün yine Güney Dağı'ndayım ama Dereköy'üne doğru o tarafa gideceğim. Dereköy bize dört kilometre yakın, yakınlıkta arkadaşlar. O tarafta iki tane hayvancı var. O arkadaşlar bu tarafa gelmez. Yani öbür Sorkun tarafına gidiyorlar. Yani buraya niye bu tarafa geldim yine? Çünkü gece yağdı, dün yağdı hava. Yani o Karahmet tarafı, Arap kafa onun olduğu yer çamur. Orada güneş görmez. Hiç olmazsa burası hani güneş devamlı görüyor, bir de esintiyle çabuk toprak çabuk çeker kendini. Ondan iki gündür de Abdullah gidiyordu koyuna. Yani o iki gün içinde ne yaptım? Onları sizlere hem anlatacağım hem günlük ne yaşıyorsam onları aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar ormanın içine dağıldı. Ama tabii köpekler var. Garip de sürünün arkasında Babi ile Zehir. Bugün zehir saldım. Zehir geziyorlar ormanın içinde. Ya kızım? Ne var orada? Orada bir şey var. Geçen burada domuz vurmuşlar. Belki domuzun kemiği vardır orada. Tam şu altındaki düzlükteydi. Ağaçların dibinde. Wow! Arkadaşlar var ya. Şurada ormanın içinde domuz varmış burada ya. Allah'tan koyunlara bir sakatlık yapmadı. Bugün karın kara inde içeceğiz çayı. Bahar geldi artık arkadaşlar. Navruzlar çıkmış. Demiş orada gördüm. Videosunu çekeydim hatta ama tam koyunla uğraşma zamanımdı. O yüzden çekemedim. Ama denk gelir, yine denk gelir. Nereye gidelim? Nereye gidelim şuna? Şuna! Ulan yirmi beş, ulan yirmi beş sen var ya. Beni bu sen öldü, yaşlandıracaksın ulan sen. Ama şurada üç dört ay kaldı. Kuzuyu yetiştir haydi. Nereye gidelim? Nereye gidelim şuna? Dön geri, dön geri. Hey! Arkadaşlar şu ormanın içinde güzel ot var.
Arkadaşlar çayımı demledim. Çayım burada demini alıyor ama burada ateşe yakın koymuşuz. Kaynıyor. Şöyle geri çekelim. Çünkü kaynadığı zaman acıyor. Burada da koyun kara indi yatıyor. Yatacak daha doğrusu. Ya, yatmıyor şurada da. Öte gitmiyor. İki kere baktım, ikisinde de burada duruyor. Bademler, çiçek açan bademlerin olduğu yerdeyim arkadaşlar. İşte burası Karain. Burada bir su olacak. Burada bir çardak yapacağım. Aha. Ama işte burada su yok. Ulaşım yok. Araba yolu yok. Geçiye bak, hemen açan çiçekleri yemeye başlamış. Arkadaşlar varay şu kütüğü alayım şuradan da ateş üstüne atıvereyim, yansın bari. Çay çekem. Çay soğumaz hem de ısınırız. Hava bir bakıyorsun güneş, bir bakıyorsun ayaz çıkıyor. Güneş kayboldu mu ayaz çıkıyor. Ama yağmış yine. Gece gene yağmış. Yukarılara kar atmış.
Hani bazı arkadaşlar İbo yayladan gelme, yayla senin için daha iyi, serbest diyorlar ya. Düşünemiyorum yaylada ben koyunu devamlı ahırda mümkün değil ya. Saman yem yetiremem arkadaşlar. Evde ne kadar verirsen ver, koyun dağa çıkacak. Şu kütüğü koyalım ateşin üstüne. Aa. Ne soğan pişirdi bunun közünde be. Evet arkadaşlar, çayım demin aldı. Koyun yatıyor. Ben de soframı serdim şimdi. Ekmeğimi yiyeceğim, çayımı içeceğim. Artık akşama kadar koyunları doyurmaya gayret edeceğiz. Menüde ne var arkadaşlar? Tabi olmazsa olmaz tahin, keş, zeytin. Bugün bir de değişiklik yaptık. Kumpir kavurması. Yani patates kavurmasına biz Anadolu'da patatesi kumpir diyorlar. O yüzden ben buna yine diyorum kumpir kavurması. Çok güzel kekik, nane, soğanla beraber patatesi haşlayıp ondan sonra soğanla biberle kavurmasına biz kumpir kavurması diyoruz. Haydi bana afiyet olsun.
Arkadaşlar var ya, çayla süper gidiyor. Arkadaşlar yattı yattı tam ekmek kirke yatmayacağım diyor. Daha ileri gitmiş. Orman içine koyun döndürdüm geldim. Gitmez gibi ama ilan gibi saklıyor ya. Arkadaşlar biliyorsunuz cumartesi pazar Abdullah gidiyor koyuna. Cumartesi ne yaptım? Cumartesi gün koyuna gelsem daha iyi. Yani o kadar dağda o kadar yorulmaz.
İneklerin gübresini attığımız yer doldu. Geçen hafta atmıştık. Yani almadı. Bir traktörden fazlaydı. Bir romuktan. İşte bu hafta da attım. Cumartesi gün. Pazar günü Emiş Hanım'la beraber kuzulara vitamin hapı attırdık. Hani ne hapı diye merak eden arkadaşlar olabilir. Bakasel hap arkadaşlar, o kuzulara vitamin olarak bakasel attırıyoruz. Yani evde kaldığım zaman yani yaptığın, ne iş yaptığın belli olmuyor. Ama dağa geldiğin zaman bir iş yapıyorsun, evde on iş yapıyorsun. Ondan dolayı cumartesi pazar video çekemedim. Öteme gidiyor diye baktım da geliyor arkadaşlar koyun. Belli de olmaz. Bir tanesi dönüverdim arkasından, hele yirmi beş döndüm artık tamam.
Bugün hava dengesiz. Bir bakıyorsun güneş açıyor, bir bakıyorsun bak şu anda güneş gitti. Acayip bir soğuk var. Var ya çayda derman yetmez ha. Çaya da tavşan kanı diye herhalde çobanların çayından ötürü demişler galiba. Nereye gider? Şuna, şuna. Hey! Hey! Orada çay içtim. Kara indi. Ha, ileride arkadaşlar bakın.
Orada çay içtim. Koyunu zaten bu tarafa dolandı. Ben de bırakıverdim. Yeni geldim koyunun yanına. Köyden de dumanı gören beni arıyor. Çay var ya güzel yerde içiyorsun. Araba çıksa biz de geliriz diyorlar. Ee, biz arabaya değil ayağımıza biniyoruz. Ee, eskiden bahçe evleri böyleydi, çadırdı. Şimdi ne bu eve bakan var, çadıra bakan var. Ne bu bahçeye bakan var. Viran olmuş gitmiş. İşte esas dağ evi bunlar işte. Nereye gidelim, nereye gidelim? Elmalar desen arkadaşlar kurumuş. Böyle dağıldığı zaman güzel yayılıyor. Dağılması bir şey değil de. Otun olmadığı yerde gezebilir tamam ama otun olduğu yerde de gezmesi var ya gerçekten insanı çileden çıkarıyor. Hiç hayvanın varmadığı yere getiriyoruz. Hırsından mı yapıyor artık bilmiyorum. Yani bol bulduğu için mi yapıyor? Çok geziyor. Büyük bir ihtimal yani benim tahminim ot bol olduğu için yapıyor. Kızım.
Üç tane keklik kaçtı arkadaşlar. Burada bir grup vardı, oynuyor bir tane. Vurmuşlar. Zaten düşmanı çok. Özellikle şu kartallar, yırtıcı kuşlar var ya. Onlar da çok topluyor bunları. Arkadaşlar buralar hep bu taşların dipleri. Hep kar çok yağdığı zaman domuzlar hep buralarda yatıyorlar. Çünkü bu taşın dibi kar gelmiyor. Bak hep buralar domuz yatağı. Hey! Bak şu patika yol. Domuzların yaptığı yol burası. Devamlı domuzların buradan inip çıktığı yer burası. Ah, gel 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 gel.
Ah.
Şu şu baba. Bak ha buldum.
Tamam işte.
Şunu kular içeride mi?
Kaç yemiş büyükler çıktı. Kaç koyun kaç şimdi kuzuna kuzuna kaçma şöyle şöyle. Kaç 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 kaç. Dur. O de, onun değil ya. Arkadaşlar bu koyunumuz ikizi kuzulamış. Bir tanesini alıyor, bir tanesini almıyor. O yüzden bunu böyle tutmak zorunda işte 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 işte. Büyük, büyük kuzular çıkacak dışarı.
Geliveri tosunlar. Evet.
Bunlar içeri katalım da yerler bunlar.